Okay. Coming from the top of my dome when I'm dropping my own type of style and ain't nobody stopping my rise to the very top. Hit 'em up with all I got. Superstar, no I'm not. Green weed, black Glock. Everybody.
Babalar herkese cümleten merhabalar. Ne yapıyoruz, iyi misiniz? Beni sorarsanız bugün ruh ikizimi bulmanın mutluluğu ve sevinci içerisinde. <laughs> Psiko psiko psiko. <laughs> Huzurlarınızdan Maziye Baba. <laughs> Şimdi, şimdi baba. Şimdi olay şu. Hani karizma ile ilgili bir şey söylüyoruz ya. Bak burada karizmanın, tamam mı? Karizmanın burada tescilini sunacağım size. Burada sizlere karizmanın tescilini sunacağım. Yani mesela örnek veriyorum, bu kardeşimiz engelli bir kardeşimiz, tamam, bu adam rol mü yapmayı biliyor, ne bileyim, e, efendime söyleyeyim birine mi özenir falan filan değil. Adamın içinden geldiği gibi, tamam mı? Ona rağmen mesela tamam adam karizma. Mesela burada iki tane kardeşimiz var. Yanında keko kardeşlerimiz var. Yani içlerinde çocuk hem kısa hem daha cılız, diğerleri daha bakımlı, daha şekilli giyinmiş falan filan. Ama işte yürüyüşü seyret bak, karizma ayrı bir şey. Şimdi benim ne demek istediğimizi anlayacaksınız. Geliyor baba, geliyor. Baba geliyor. Bak. Baba baba baba. <laughs> Geliyor. Bir daha izliyoruz. Baba baba baba. <laughs> Demek ki neymiş abi? Karizma insanın içinde olacak. Baba özenerek mözenerek falan filan olmuyor baba. <laughs> Tamam mı? Bu bir de. Başka izleyelim. Dur bakalım başka ne vardı? Dur. Şunu da izleyeceğiz. Tamam, telefon konuşması en önemlisi, tamam mı? Şimdi <laughs> ikincisi olaya geçiyoruz. Dur. Bir tane video var. Benim yolda giderken mesela, tamam, elli kere videolarımda söylemişim kardeşim, benimle ilgili örnek veriyorum. Benimle fotoğraf fotoğraf çekilmek isteyen, ben sinirli adamım diyorum, ben <laughs> anlamıyorlar. <laughs> Onu temsilen bir tane video vardı. Dur abi dur dur dur. Heh, buldum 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 burada. Şimdi ben fotoğraf <laughs> yolda yürürken birinin benden resim çekmesini istemesi, tamam mı? Sonra da benim verdiğim tepki. Şimdi baba, Maziye baba yolda gidiyor, <laughs> tamam mı? Reis yolda gidiyor, tamam mı? Haberin bir tanesi de arkadan gelip resim çektirmek istiyor. Sonra da, da benim verdiğim tepkiyi izliyoruz. <laughs> Geliyor baba, geliyor bak. Ha, ha. <laughs> Burada da durmuyor şimdi, kovalıyor bak, seyret bak, geliyor bak, geliyor bak. Bak. <laughs> Psiko psiko psiko. <laughs> Bir daha istiyorum baba. <laughs> Ulan harbiden psikopat bak. Bir daha izliyoruz baba. Normal yolda gidiyoruz ama <laughs> biri geldi diyor ki reis resim çekebilir miyim? Oğlum adam sinirli amına koyayım. Sevmediğini defalarca söyledi. Niye gidiyorsun? <laughs> Bana geliyor bak şimdi bak. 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 <laughs> Psiko psiko psiko. <laughs> Burada izledik baba. Başka ne vardı? Dur bakalım başka. Şimdi de dur bakayım neredeydi o? Yukarılarda mıydı lan baba? Şimdi de baba telefon görüşmesini izleyelim. Yok. Vücudu mu izleyek? Heh. Burada da üç aylık vücuda gidip <laughs> altmış beş kiloluk kardeşlerimizi temsil ediyor, tamam mı? Özgüven gelmiş baba. <laughs> Psiko psiko psiko. Amına koyayım dedim kameraya lambırım buraya ne yapacak? <laughs> Baba baba tıraşı da benimkine benziyor bak. Baba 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 baba. <laughs> Baba ya poz veriyor bana. <laughs> Ya psiko psiko psiko. <laughs> Bir tane de burada var. Bak. Coşuyor baba. Bak. <laughs> Bak. Psiko psiko psiko. Lan baba gözümden yaş geldi gülmekten. Bir daha izliyorum. Baştan. Bak. <laughs> Sonunda da diyor. Ay, ay, ay. <laughs> Bir tane daha vardı, bir tane daha burada. Burada mıydı herhalde? He he. He, bir de poz veriyor burada, kol, kolları şey yapıyor bak. Şimdi bak. Bak. Bak şimdi yanındakine diyor ki gel kolu ele diyor. Bak bak bak. Sıkıyor bak gel diyor gel gel gel. Bak bakalım diyor. <laughs> Sevdikten sonra ooo. Psiko psiko psiko. Dellendi amına koyayım. Damlaları fırlatacak şimdi. <laughs> Şimdi baba sırada ne var? Sırada telefon görüşmesi var. Dur neredeydi o? Şimdi telefon görüşmesi neredeydi? Dur bakalım bir bulalım. Neredeydi lan baba? Heh burada. Şimdi de sıradaki görüntü böyle Türkçe terimlerle tane tane birine bir şeyini anlatınca amına koyayım telefonda anlamamasından <laughs> dolayı bu moda girdi. <laughs> Girdiğim modları gösteriyor. Yani birine mesela bir şey anlatıyor ya güzel bir şey anlamıyor. Sonradan da girdiğim modlar baba geliyor baba. Seyret. Bak. Derlenmiş psikoloji. <laughs> Geliyor.
<laughs> Ana avrat dümdüz gidiyor. <laughs> Oğlum sen niye anlamıyorsun diyor. Deminden beri sana ne anlatıyorum diyor. <laughs> Bir daha, bir daha anlatırsam ana hallederim diyor. elli kere mi anlatacağız sana diyor. <laughs> Baba bir de poz veriyor baz diyor. Baba psko psko psko. <laughs> Of Allah'ım of. Of Allah'ım of. Şimdi koşuyu gösterdik, onu gösterdik. Bunda başka bir şey kalmadı. Arkadaşlar son olarak şunu söyleyeyim, tamam mı? Bunlar engelli kardeşlerimiz, böyle kardeşlerimize destek vermeliyiz. Bu hayat sadece bizim değil abi. Bütün insanların hakkı. Yaşamak bunların da hakkı. Mutlu olmak bunların da hakkı. Ne bileyim vesaire vesaire. O yüzden de böyle engelli kardeşlerimiz herkesin çevresinde var. Bunlara destek olalım. Bu olsun, Hiko Baba olsun. Bunların tarzında yani. Sadece bunlar duymuş olanlar, fenomen olanlar, fenomen olmamış olanlar da var. Ya dediğim şekilde abi mutlu olmak, insan gibi yaşamak bunların da hakkı. O yüzden de abiciğim elimizden geldiğince bu kardeşlerimize iyi davranalım. Tüm engelli kardeşlerimize selamlarımızı, saygılarımızı, sevgilerimizi vesaire vesaire iletiyoruz. Ba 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 ba. Okey. Valla baba işin şakası bir tarafa da size bir şey söyleyeyim mi? O izlediğiniz YouTuber'lar falan var ya, o izlediğiniz YouTuber'lar yok şu okulu okumuş, yok şu diploması var falan filan. Diğeri kendini yırtıyor, öbürü işte sakso için röportaja gidiyor. Yalamak için amına koyayım, sırf prim için Türkiye'de yalamadıkları göt kalmadı amına koyayım. O tür malları izleyeceğiniz amına koyayım. Bu kardeşimiz onlardan bin kat daha yetenekli amına koyayım. Engelli olmasına rağmen yetenek var abi, karizma var adamda. Yetenek ve karizma farklı bir şey abi. Yani öyle lafla birilerine özenerek falan filan olmuyor. Bir. İkincisi amına koyayım, uzaktan eğitim de istiyorsanız bu kardeşimizi <laughs> takip edebilirsiniz. Uzaktan eğitim de bundan alabilirsiniz amına koyayım. Gidip de boş boş tiplere bir dünya para vereceğinize bu kardeşimizi izleyin. Her yeri paramparça amına koyayım. <laughs> Baklava zaten istemiyor muydunuz? Her yeri baklava amına koyayım. He. He al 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 baba. <laughs> Online P T diyorsun. <laughs> Online P T için gidip de salak salak tiplere amına koyayım boş yere para vermenize gerek yok. Maze babaya yarısını verin amına koyayım, hepinizi Terminator yapar. <laughs> Maze baba. <laughs> En azından, en azından onlar gibi kopyala yapıştır yaparak amına koyayım Google'da gidip de kopyala yapıştır programlarla sizi kandırmaz amına koyayım. Neyse doğrusu onu söyler, bir de sizi motive eder amına koyayım. Bak, bak motivasyonun kralı bak. Geliyor baba. Geliyor. <laughs> Adam, adamda en azından motivasyon var, mutluluk salgılıyor amına koyayım. Diğerleri ne yapıyor? Amına kodumun müptezelleri. İki steroid basıyorlar götlerine, iki tane çizgi çıkıyor sağlarında sollarında, başlıyorlar çoluk çocuk kaz gibi yolmaya amına koyayım. Halbuki hiçbir bok bildikleri yok. Ne öğretmenler, ne öğrenciler, ne sporcular, ne hocalar, hiçbir şeyler. Bildiğin Maziye babadan daha beterler ama ona rağmen sırf steroidden dolayı sağında solunda birkaç çizgi çıkmış diye çoluk çocuğu amına koyayım kandırıp kopyala yapıştır yollarla çoluk çocuğun Parasını alıp yolluyorlar amına koyayım. Öyle salaklara para kaptıracağınıza Maziye Baba'ya verin amına koyayım. Bak alt sırtı paramparça amına koyayım ve natürel steroid de kullanmamış. Daha ne yapsın? Yani öyle mallara para kaptırmayın. Gelin Maziye Baba'ya online eğitimle babacığım. iki ayda üç ayda Terminator olun baba. <laughs> Bak. Lan baba, lan baba. Maziye Baba'da bir sürü örnek gördük lan baba, lan baba, lan baba. Burada da şeye benziyor. <laughs> Amerika'da New York. <laughs> Arabada canlı yayın yapan, video çeken falan bir tane var ya, burada ona benziyor. Burada doğru temsil ediyor. Başka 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 başka. <laughs> Burada ne yapıyor bilmiyorum. <laughs> Bir sürü bir izleye gel bakayım ne yapıyor. Maziye Baba da boş olmaz. <laughs> Burada da hip hop yapıyor. <laughs> Maziye Baba burada da kopuyor. <laughs> Baba baba. Bugünlük de bu kadar. Kısa bir video oldu ama güzel bir video oldu. Allah'a emanet olun, görüşürüz.